Herkese selam arkadaşlar. Hoodies Community'den Hitaş ben. Bugün sizlerle birlikte OP Stack'e kısa bir bakış atacağız. Kısa bir bilgisi olacak sizler için. Bu OP Stack hakkında ilk videomuz Part 1 videosu. Burada kısaca bilgi içerikli ağırlıklı videolar olurken, içerik <laughs> olurken daha doğrusu, diğer partta işlemleri yaptığımız airdrop ihtimallerini değerlendirdiğimiz bir video gelecek. O yüzden hala abone değilseniz kanala abone olarak gelecek ikinci videoyu da kaçırmayabilirsiniz bu sayede. Gelin dilerseniz hızlıca OP Stack'e bakalım. Gündemimizde bugün OP Stack nedir ve OP Stack ağları nelerdir? Bunlara bakmak üzerine olacak. Dediğim gibi protokoller, bu ağlar üzerinde gelişen uygulamalar bizim ikinci partımızda konu olacak. Orada izleyeceğiz, değerlendireceğiz bu işlemleri. Şimdi OP Stack dediğimiz zaman Türkçesi OP yığını, Optimism tarafından sürdürülen, geliştirilen bir süredir Optimism'e hem güç vermesi hem de standartlaştırılması için paylaşılan açık kaynaklı geliştirme yığını olarak karşımıza çıkıyor. Burada aslında Optimism'in temel omurgasını, temel yapı taşını oluşturuyor. OP Stack birçok farklı katman katman yazılımlardan oluşuyor. Aslında buradaki OP Stack'in Optimism'e en büyük katkısı yapılan işlem ücretlerinin, işlemlerden alınan o işlem ücretlerinin bir kısmının Optimism Foundation'a gönderilmesi, yapılan işlemlerden alınan fee'lerin ve burada Optimism'in kendini büyüttüğünü görebiliyoruz bu teknolojiyle birlikte. Aslında Optimism'e gerçekten fayda sağlayan bir sistem bu. Optimism üzerinde çıkan Superchain'ler, OP Stack altyapısını kullanan Layer 2'ler ki göreceksiniz birazdan da hani gerçekten hem şu an var olanlar hem de gelecek olanlar böyle ufak oyuncular değil bu <laughs> ekosistemdeki. Peki OP Stack ağları nelerdir? Gelin kısaca bir de buna bakalım. Şu an mainnet üzerinde 4 artı 1 var. Yani bir de OPBNB var. Resmi launch daha gerçekleşmediği için onu bu kısma almadım. Şimdi en güçlü oyuncuyla başlayalım. Base dostlar şu an mainnet'te olan en güçlü oyunculardan bir tanesi, OP Stack altyapısını kullanan, Coinbase tarafından geliştirilen ve açık kaynaklı OP Stack üzerine inşa edilen yeni bir Ethereum Layer 2 olarak karşımıza geliyor Base. Geçtiğimiz günlerde zaten resmi launch ile birlikte mainnet üzerinde aktif olarak uygulamalar da geliştirilmeye başlandı. DApp'ler, app'ler, hani projelerde artık yavaş yavaş kendini kanıtlamaya başladı. PNG geliyor karşısında hemen Public Good Networks olarak. Burada bir kamu malları için kalıcı ve inanılan finansman yaratmaya çalışan dünyanın ilk Layer 2'si olarak karşımıza geliyor. Bu PNG PNG şöyle, bu açık kaynak kamu mallarını birazdan daha iyi kısaca anlatacağım sizlere. Bir dahaki tarafta geliyorum diğer konuya, Zora. Zora Network şu an birçok Layer 2'nin yapamadığı şeyi yapmak istiyor. Hani birçok Layer 2 DeFi merkezli, oysa Zora Network burada NFT merkezli bir Layer 2 olmak istiyor. Ki zaten Zora üzerinde şu an yapılan tek işlem <laughs> işin doğrusu NFT işlemleri, işte mint, transfer, oluşturma, alım, satım tarzı işlemler. Geliyorum bir diğer app'e, şu an mainnet üzerinde olan Aave XYZ dostlar. Bu da opsiyon ve perpetual ticaretinde olan ilk türev Layer 2 olarak yine karşımıza çıkıyor. Peki bu uygulamalarla bizler neler yapabiliriz? Şimdi burada biz aslında bunların hepsini yapabildiğimiz ilk mainnetimiz. DeFi işlemleri, NFT, GameFi, SocialFi gibi birçok merkeziyetsiz app'i desteklemektedir kendi çatısı altında. Zora az önce yine bahsetmiştim. Burada hızlı, uygun maliyetli ve ölçeklenebilir bir NFT Layer 2'si. NFT üzerinde inşa edilen, NFT içerisinde inşa edilen bir Layer 2 olarak karşımıza çıkıyor. Aave yine az önce de bahsettim. Dünyanın ilk yüksek performanslı merkezi olmayan opsiyon borsası olarak karşımıza çıkıyor. Aave'yi sizlere daha önce bahsetmiştim. Erken katılımcıların NFT göndermişti. Eğer erken testnetine katılıp test ettiyseniz orada 0.3'lük 0.2'lik bir NFT kazanmıştınız. Eğer katıldığınızı hatırlıyorsanız cüzdanlarınızı kontrol etmenizde fayda var bu arada, bunu da araya sıkıştırayım. PNG benim aslında en çok hoşuma giden Public Goods Network, yani kısaca kamu malı, insanlara faydalı ürünler için kullanılabilirlik için geliştirilmiştir. Bu ürünlerde işte halka açık kütüphaneler, işte Public Parks kısmını pek anlamadım ama ekledim yine de kendi dokümantasyonda yer aldığı için. Açık kaynaklı yazılımlar, açık datalar, açık kaynaklı AI, yapay zeka modelleri ve açık kaynaklı standart ve herkese açık içerikler şeklinde bir amacı var. PNG üzerinde pek bir şey bulamadım. Pek detaylı inceleyemedim ama dediğim gibi bir dahaki videomuzda hem bu 4A mainnet'te olan hem de testnet'te olan ağlar için part 2 şeklinde hazırlık yapacağız. Gelin bir de gelebilecek olanlardan önce testnetlere bakalım. Testnet üzerinde şu an Mott, Molten, Kinto ve Manta Network bulunuyor. Mott Network hızlı büyümeyi hedefleyen Ethereum katman 2 blok zinciri olarak kendini ifade ediyor. Yazıların birçoğunu dokümanlardan aldım. Yine burada EMM uyumlu uygulamaların hızlı geliştirilmesine ve dağıtılmasına imkan sağlıyor. Ethereum ağına göre de ücretlerinin %95 daha az olduğunu söylüyor. Ben Mott Network'ü incelediğim zaman genel olarak üstünde şu an gelişen projeler SocialFi üzerineydi. Orada bir yığılma vardı. Bakalım gelecekte Mode Network üzerinde bizleri neler bekleyecek. Molten yine hızlı, ucuz ve özel bir Trade Layer 2 olarak karşımıza çıkıyor. DEX'in adını şu an hatırlamıyorum. Buraya bir yere ekleriz editte. Molten Network inşa kendi o bahsettiğim Molten DEX için özel bir ağ geliştiriyor. Aynı az önce bahsettiğim Aave gibi. Kinto güvenli sigorta finansal hizmetlere erişim sunmaya odaklayan bir Layer 2. Burada biraz daha kurumsal müşteriler için bu müşterilerin varlıklarını şeffaf ve merkeziyetsiz bir şekilde yönetilmesine izin verecek bir ağ olacağını söylüyor. Burada sigortalı finansal kısmını ben pek anlamadım. Bakalım çıktıkları zaman nasıl şeyler yapacaklar. Gerçekten bu kısmı ben de merak ediyorum. Ve son olarak Manta Network şu an yine testnet olanlardan hem Optimistic hem de ZK sistemlerini aslında bir arada birleştiren ve bu web kısmının yanı sıra bu ekosistemlerde var olan bu uygulamaları tek çatı altında toplamaya çalışan bir proje. Burada yine OP Stack altyapısını da kullanıyor. Bir yerde Celestia altyapısını da kullanıyor. Gerçekten karmaşık ama güzel projelerden bir tanesi. Ve işin en güzel kısmına geldim. Burada sizlere bir soru sormak istiyorum. Sizce hangi proje buradan ilk testnet'e yani mainnet'e çıkar? Burada gelecek yeni ağları görüyorsunuz OP Stack üzerinde. Debank, Celo, Lyra, Lattice, Clive ve Frex'i görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu ağlarda yine OP Stack altyapısını kullanarak yeni gelecek ağlardan sadece birkaçı, duyurulanlardan birkaçı. Peki sizce ilk hangisi testnet'e veya mainnet'e girecek? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu bir bilgisayar videosuydu. İşlemleri yaptığımız videoda en kısa sürede sizlerle olacak. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşçakalın.